Merhaba değerli borsa severler. Temmuz ayı hisseleriyle tekrardan karşınızdayım. Ben Sertaç Dolmay. Şimdi öncelikle hemen seriyi kısaca özet geçeyim. Bazen yeni arkadaşlarımız vesaire videoları izleyebiliyor. Bizim amacımız şu. Ben her ayın başında bir portföy hazırlıyorum. Fiyatlarını yazıyorum ve ayın sonunda da işte hangi hisse ne kadara yükselmiş, hangi hisse ne kadar düşmüş vesaire bunları tamamen objektif bir şekilde yazıyorum. Zararsa zarar, karsa kar, hiçbir şekilde fiyatlarda vesaire bir oynama yapmıyorum. Piyasa fiyatı neyse onu yazıyorum. Buradaki amacımız da ne? Bu ay mesela atıyorum Tofaş'ı makul bulmuşum fiyatını. Bu ay makul bulduğum hisseleri buraya yazıyorum ve bir test gerçekleştiriyoruz. İşte endeksi ne kadar yeneceğiz? Mesela baktığımızda Eylül ayından beri biz bu videoları çekiyoruz. İsterseniz izleyebilirsiniz. Ve ortalamamız yüzde yüz on yedi. BIST yüzün ortalaması ise yüzde otuzda kalmış. Yani ortalama BIST yüzden dört kat fazla kazanmış gözüküyoruz uzun vadeli bir portföyde. E mesela bu aya baktığımızda şimdi Haziran hisseleri hakkında da konuşacağız. Haziran hisselerinde mesela BIST yüzün altında kalmışız. yüzde ikilik altında kalmışız. E atıyorum Mayıs ayına geliyoruz. üç kırktan dört kırka yükselmiş. Yani yüzde bir buçuk üstünde kalmışız. Mesela burada iki katlık bir yükseliş yaşatmışız. Portföyü BIST yüze bakacak olursak. E bu şekilde portföyü hazırlayıp her ayın başında da getirilerine bakıyoruz. Şu anki güncel getiri tablomuzda bu yirmi beş bin liralık bir parayla başladık. Tamamen hayali bir para ve şu anda da yüzde yüz on yedilik bir karımız var. Şimdi bir Haziran hisseleri hakkında konuşalım. Şunu da hemen sileyim ben şu şekilde. Bunu alta aldık çünkü. Haziran hisselerine baktığımızda şimdi Çimsa ve Brisa ortalama gitti. İşmen güzel gitti. Şeker finansal kiralama güzel gitmişti ama son günlerde bir düşüş yaşadı. Ben hala şeker finansal kiralamanın hani eder fiyatında olmadığını düşünüyorum. Mesela İşmen özellikle kırk lira seviyelerine geldiğinde, hatta onu da açalım. İşmen kırk lira seviyelerine geldiğinde yani sürekli buradan bir düzeltme yapıyor. E mesela buradan baktığımızda kırk liraya gelmiş, tekrardan düşmüş. E burada tekrardan kırk liraya gelmiş, düzeltme yapmış. Burada tekrardan kırk liralarda dolaşmış ama hiçbir şekilde üstüne geçememiş. Buradan on dört Şubat'ta tekrardan kırk liraya gelmiş, düşmüş. E baktığımızda otuz dokuz liradan tekrardan bir düşüş yaşamış. Buradan kırk üç liralardan tekrardan bir düşüş yaşamış. Şu anda da kırk lira seviyelerinde. Yani buradan İşmen'in gitmesi biraz daha zor açıkçası. Hani İşmen alacağımı şu an şekersel finansal, şeker finansal kiralamayı tercih ederim. Özellikle değerlerine baktığımızda da şeker finansal kiralamanın F K oranını İşmen'e göre daha düşük buluyorum açıkçası. O yüzden de ben şeker finansal kiralamayı koydum e, bu ay portföyümüzde sadece. Onun dışında baktığımızda e, Ford fena gitmedi. Yataş aslında e, Mantıklı gelmişti bana ama Yataş'ın bilançosu çok kötü. Zaten bu portföyde de kesinlikle bu bir bahane değil ama bu portföyde de biraz bilançoların bizi hezimete uğrattığını görebiliyoruz. O kısımları da anlatacağım. Vestel Beyaz Eşya düştü. Yani bilançoyla bir alakası yok. İskenderun Demirçelik yatayda kaldı. İskenderun Demirçelik'i tekrardan ekledik. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı çok çok iyi bir bilanço getirmesine rağmen hala fiyatlanmadı. Sebebini anlamış değilim ama büyük ihtimal küçük yatırımcı pek almak istemiyor. Ee, o yüzden de daha büyük yatırımcılar büyük ihtimal bu hisse senedinden mal topluyor diye düşünüyorum. Alarko çok çok kötü bir bilanço geldi ve baş, başka sebepler de var. Ya Alarko'daki e, bunun hakkında bir duyuru da attım. Onu da göstereceğim size. Tüpraş yani yatay gitti diyebiliriz. Koç Holding de bu süreçte yatay gitti. Yani Koç Holding şu an iyi seviyelerde aslında. Bir süredir yatay gidiyor. O yüzden Koç Holding'i bu ayda portföye ekledim. Baktığımızda da ortalama bir buçukluk bir düşüş yaşamışız. Yani biraz aslında işin içinde şanssızlık da var. E mesela geçen ay atıyorum e, Boğaziçi Beton atmıyorum, örnek veriyorum. Boğaziçi Beton ve Tüpraş'ta mesela Boğaziçi Beton'un bilançosunun kötü geleceğini tahmin edememiştim. Ama Tüpraş'ın bilançosunun kötü geleceğini tahmin edebilirdim aslında. Burada bir hatam vardı mesela. E, hatamı da doğru zamanda doğru yerde tabii ki kabul ediyorum. Ama burada hani çok da yapabileceğim bir şey yoktu. E, Alarko'da da şöyle bir durum var şimdi, onu da hemen anlatayım size. Yani siz de bilgi sahibi olun. E, on üç gün önce bir topluluk paylaşımı yaptım. Çok da topluluk paylaşımı yapan biri değilim aslında. E, ama gerçekten de hani anlatmak istediğim bir durumdu hızlı bir şekilde. Alarko bilançosu sonrası paylarımın hepsini elden çıkarıyorum demiştim. Yani ben tamam burada örnek portföyler hazırlıyorum ama benim çok çok daha önceden pozisyon aldığım hisse senetleri de var ve Alarko da bunlardan biriydi aslında. Ve Ağustos iki bin yirmiden beri e, Alarko paylarına sahiptim. Bu süreçte tabii arttırdığım oldu, azalttığım zamanlar oldu vesaire ama Ağustos iki bin yirmiden beri yatırımcısıyım ve gayet de açıkçası memnundum. Hisse senedine baktığımızda e, Ağustos'un iki bin yirmi, iki bin yirmisine hemen gelelim. Şu kısımdan yüzde iki binlik bir kâra ulaşmış. E mesela yüzde bu iki bin yedi yüzlere kadar çıkmıştı ama dediğim gibi o zaman satışını yapmamıştım çünkü beğeniyordum şirketi ama şu an aynı durum geçerli değil. E, iki çeyrektir kötü bilanço getiren bir şirketi sonraki çeyreklerde de kolay bir şekilde düş-, düzeleceğini düşünmüyorum. Şimdi tek satma sebebim bu değil. Şirketler kötü bilançolar getirebilir, gerekirse üst üste de kötü bilançolar getirebilir ama özellikle Alarko gibi bir şirketin bilançosuna baktığımda iki çeyrektir kötü bilanço getiren bir şirket diğer çeyreklerde de, hani bunu şöyle söyleyebilirim, hani diğer iki çeyrek, diğer üç çeyrekte de çok iyi bilançolar getirmeyeceği aslında aşikar olan bir durum. Hani bu üç çeyrek boyunca ben Alarko paylarını elimde tutmaktansa onun yerine burada arbitraj yapıp farklı hisse senetlerine geçmeyi tercih edebilirdim. Ee, ama ben böyle bir yatırımcı değilim. Hani kötü bilanço getirse de şirkete güveniyorsam ve yaptığı işleri de beğeniyorsam kötü bilanço çok da umurumda olmaz ama burada kötü bilançodan kastımız şu aslında. Şimdi net dönem karı bir hisse senedinin düşebilir ama buraya baktığımızda brüt karının düştüğünü görüyoruz ve brüt karının düşmesi de çok çok kötü bir durum. Yani Net dönem karının düşmesinin başlıca sebepleri olabilir. Öz kaynaklarını arttırır, şirket borçlarını öder vesaire vesaire. Bu tür durumlar tabii ki olabiliyor ama özellikle borçlarına baktığımızda da borçlu bir şirket olduğunu görüyoruz ve finansal borçlarını da yüzde elli arttırdığını görüyoruz. Yani burada bir borçlanarak e, bir gidişatta olduklarını görebiliyoruz. E, net dönem karına baktığımızda mesela iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde e, yedi yüz ellilik bir kar elde etmiş. E şimdi borçlarını ödemek isteseler hani bu borçların bitmesi neredeyse on çeyrek sürecek demek oluyor. Bu tabii ki bu çok kaba taslak bir hesap ama demek istediklerimi anlayın. Borçlu bir şirket kısacası. E, brüt karına bakıyorum düşüş var. Satışlara bakıyorum tekrardan düşüş var. Yani esas faaliyet karında ciddi bir artış göremiyorum. Bu birinci sebebim. Tamam, çok güzel. Şimdi benim asıl satma sebebime gelelim. E, çünkü bu şirketteki bu tür durumları aslında aşırı derecede önemsemiyorum. Hani paylarımı tabii ki azaltırdım bu bilanço sonrasında ama özellikle bu son yaptıklarından sonra hepsini elden çıkardım. Onu da hemen söyleyeyim. Ondan sonra hemen başka bir konuya geçelim. Çok uzatmak istemiyorum. Ee, ama en büyük satış sebebim ortak sayısının fazla olmasından dolayı. Sadece ortak sayısının fazla olmasından dolayı da değil. Burada ortakların da yaptığı tabii ki yanlışlar var. Her bilanço kötü gelmeden önce yapılan ortak satışları bizim gibi küçük yatırımcıları zor duruma düşürüyor. Yani burada aslında başlıca demek istediğim şey şu. Şimdi siz bir şirketin ortağıysanız bilançoda, hani gelecek bilançoyu önceden biliyorsunuz az çok. Tamam, ben şimdi atıyorum bir şeyim var benim, e, şirketim var. Şirketin bilançosunun kötü geleceğini ben iki hafta önceden biliyorum. İki hafta önceden elimdeki pay senetlerini, hisse senetlerini çıkarmaya başlıyorum. E ben elimdeki hisse senetlerini satınca bunu KAP'a bildiriyorum. S P K bunu onaylıyor vesaire vesaire, böyle durumlar oluyor. E ben elimdeki hisse senetlerini çıkarmaya başlıyorum. KAP'a bir kere bildirim attığımda hisse senedi düşüyor. Elimdeki hisse senetlerini çıkarmaya başladığımda hisse senedi tabii ki daha da fazla düşüyor. Çünkü satış gelmiş oluyor sonuç olarak. E ondan sonra bakıyoruz bir de üstüne kötü bilanço geliyor. E bu sefer tekrardan hisse, hisse senedi fiyatı düşüyor. E burada benim bir ortak olarak, hani yatırımcısını düşünen bir ortak olarak, bu arada şöyle bir durumdan bahsetmiyorum. Hani Alarko kötü bilanço getirdi, yatırımcısı mağdur oldu gibi bir durumdan bahsetmiyorum. Alarko kötü bilanço getirmeden önce ortaklar satış yapma kararı aldı ve burada e, borsadaki yatırımcıyı düşünmeden işlem yaptılar. Mesela diğer büyük şirketlerde, hani Alarko'da büyük bir şirket tamam ama diğer şirketlerde böyle bir durumu görme olasılığınız çok çok düşüktür. Çünkü yatırımcıyı korumak isterler. Hani yatırımcısını, yatırımcının güvenini kırmamak isterler. Ö- yakından bir örnek verelim. E, Elit'te pay satışı yapılacak dendi, KAP'a bildirim atıldı. Yani çat çat aşağı gitti. Neredeyse iki tane taban yapacaktı hisse senedi. Bundan bahsediyorum. Hani bir, bir şirket kötü bilanço getiriyorsa yatırımcısını mağdur etmez. O apayrı bir durum zaten. O şirketle ilgili bir durum, yatırımcıyla ilgili bir durum değil.
E sen şimdi kötü bilanço gelmeden önce elindeki payları satıyorsan, ya bu aslında yasal olsa da etik bir durum değil. Hani sonuç olarak buradaki sen yatırımcıyı mağdur etmiş oluyorsun. O yüzden de e, ben bir yatırımcı olarak Alarko'daki pay senetlerimi çıkardım. Yani uzun bir zamanda hani gerçekten eder fiyatının çok çok altına gelmediği sürece de Alarko'da tekrardan açıkçası pozisyon açmayı, işlem açmayı pek düşünmüyorum. Tekrardan pozisyon açmaktan kastım tekrardan yatırım yapmayı düşünmüyorum. E tabii şimdi fiyat atıyorum çok çok altlara gelir. Mesela seksen beş doksana gelir, yetmiş seksene gelir. O zaman tekrar düşünülür şirkete göre. Ama şu an kesinlikle yatırım yapacağım bir hisse senedi değil. E, kendi şahsi düşüncem olarak. Onun dışında Tüpraş ve Koç Holding hakkında da konuşmuştuk. E şimdi bir haberlere gelelim. Haberlerden sonra da yeni hisse senetlerine geçelim. Yani burada şimdi şuradaki hisse senetlerini göstereyim tabii ki. Hani videonun başında da gördünüz de hani buradaki hisse senetlerinin ismini alıp çıkmak açıkçası yani zamanınız olmayabilir, anlarım tabii ki, hiç problem değil ama e, ilerleyen zamanlarda mantıklı olmayabilir. Çünkü ben atıyorum işte videonun ortasında derim ki, atmıyorum, örnek veriyorum. Bir e, arkadaşımız yorumlara şey yazmıştı, çok fazla atıyorum diyorsun dikkat et yazmıştı. E, onu umarım yakın zamanda düzelteceğim. Örnek veriyorum Tofaş derim ki işte üç yüz altmış lira seviyesini geçtiğinde ay içinde pozisyonunuzu azaltabilirsiniz mesela videonun ortasında diyebilirim. Veya şöyle bir durumda şunu yapmanız mantıklı olabilir diyebilirim e, videonun içinde. O yüzden hani videonun tamamını izlemek, böyle on dakikanın on dakikasını da izlemek yani uzun vadede en azından sizin için karlı olacaktır. Çünkü sonuçta yani burada ufacık kaçırdığınız bir nokta bile yani sizi ciddi zararlara uğratabilir veya ciddi e, kar elde edebilecekken bu karı elde edememenize sebep olabilir. E, hızlıca haberlere gelelim. Şimdi bu gri liste aslında çok önemli bir durum. E, Mehmet Şimşek de çok e, e, önemsiyor bu durumu. Ben de çok öne-, önemsiyorum. Gri listeden çıkarıldık. Bu açıkçası yabancı yatırımcı özelinde de, e, iyi bir şey ama hani sırf gri listeden çıktık diye böyle elli tane yatırım gelir mi? Hayır, gelmez. E, iyi bir şey midir? Kesinlikle iyi bir şeydir. E, ikincisine baktığımızda Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası politika faizini beklentilere paralel şekilde yüzde elli seviyesinde tuttu. Karar metninde daha önce atılan sıkılaştırma adımlarının gecikmeli etkilerine işaret edilirken likidite fazlasıyla ilgili olarak da e, sterilizasyonun gerektiğinde çeşitlendirerek gerçekleştireceği mesajı verildi. Yani burada tabii ki e, Türkçe anlatımını yapmam gerekirse, yani daha anlaşılır bir şekilde anlatmam gerekirse burada durum şu. Politika faizini enflasyon, mesela politika faizini sen yüzde elliye çıkardın ya, enflasyon yüzde elliye çıkardığında bir anda düş, düşmeye başlamaz. Hani bunun etkisi biraz gecikmeli olarak geçer. Benim politika faizim yüzde elli ise bundan örnek veriyorum iki ay sonra benim enflasyonum düşmeye başlar. Hani politika faizini ben bugün yüzde elli yaptım. E, enflasyonum da patır patır düşmeye başladı. Böyle bir durum yok. Ya Bir zaman gerekir, bir süre gerekir. Bu yüzden de ben açıkçası bu yüzde ellinin bir süre daha devam edeceğini düşünüyorum. Ve şöyle de bir kanaatim var. Özellikle endeksin ikinci çeyrek bilançolarına kadar mevduat faizinin altında kalacağını düşünüyorum. Yani bu ne demek? Mevduat faizi atıyorum, örnek veriyorum, ayda yüzde dört kazandırıyorsa sana endeks yüzde iki kazandıracak, yüzde iki buçuk kazandıracak. Tamamen bu bir benim analizimdir, benim düşüncemdir. Olmayabilir. Ama hani analiz yapmam gerekirse bu konu hakkında büyük ihtimal böyle olacağını düşünüyorum. Neden? Şimdi politika faizi bir süre daha üstlerde kalacaktır ki doğru olan da bu. yüzde elli seviyelerinde kalacaktır. yüzde ellinin üstüne kolay kolay çıkacaklarını düşünmüyorum. Çünkü enflasyonun düşük gelmesi bekleniyor bu ay içerisinde özellikle. Çarşamba günü sanırım açıklanacak. Ee, politika faizi yüzde elli de olduğu sürece bu şirketlere yansıyor. Yani şirketlere yansıyor dediğim şu. Şimdi az önce anlatmıştık ya. Hani sen politika faizini bugün yüzde elli yaptın. İki ay, direkt o gün enflasyon düşmüyor. Bundan iki ay, üç ay sonra etkisini göstermeye başlıyor dedik ya. Bu şirket bilançoları için de aynısı geçerli. yüzde elli yapıldığı anda şirket bilançolarına etki etmez. Ama şirketin birinci çeyrek değil, ikinci çeyrek bilançosuna etki eder mesela. Bu çeyrekte de gördüğümüz gibi çoğu hisse senedine bu özellikle politika faizinin etki ettiğini görebiliyoruz. E, tekrardan baktığımızda enflasyon muhasebesi yapıldığını görüyoruz. Bu yüzden şirketlerin zarar gösterdiğini görebiliyoruz. Hani vergiden kaçınmak için vesaire öyle durumlar da var. Özellikle enerji şirketlerinde. E bakıyorum şimdi ikinci çeyrek bilançosuna kadar faiz yüzde ellide kalmaya devam edecek. E ikinci çeyrek bilanço, bilançoları da o yüzden gerçekten kötü gelecektir. Yani çoğu şirkette ikinci çeyrek bilançoları kötü gelecektir. Mesela özellikle Doğuş Otomotiv hani çok iyi bir aslında e, finansal yol izliyorlar. Gerçekten çok iyi yönetiliyor bu finansal durum. Ee, özellikle gerçekten muhasebecilerini vesaire tebrik etmek lazım ama sonuç itibariyle Doğuş Otomotiv mesela politika faizinden çok ciddi şekilde etkilenen bir şirket. Şirket yapısı bu şekilde. Sektöründen de kaynaklı bir durum var burada. E bu durumda ikinci çeyrekte Doğuş Otomotiv kötü bir bilanço getirdiğinde, yani kötüden kastım şu, beklentinin altında bir bilanço getirdiğinde, yani küçük yatırımcı gözünden bahsediyorum. Doğal olarak Doğuş Otomotiv'de de bir düzeltme olacaktır. Doğuş Otomotiv'i tamamen örnek veriyorum. Çoğu hisse senedi için bu böyle olacaktır da yani en net göreceğimiz hisse senetlerinden biridir bana göre Doğuş Otomotiv. E şimdi ikinci çeyrek bilançosu da kötü geldiğinde tabii ki burada bir düzeltme olacak. E bu ikinci çeyreğe kadar da özellikle endeks de fazla artmayacak. İkinci çeyrek bilançolarından sonra çoğu hisse senedinde düzelme de olacak. E, o zamana kadar yani kesinlikle paranızın yüzde yüzünü koyun diyemem. Zaten yatırım tavsiyesi veremem. Ama ben, ben sizin yerinizde olsaydım o zamana kadar paramın önemli bir kısmını mevduat faizinde tutardım. İkinci çeyrek bilançolarından sonra giderdim düzelt, düzeltmeden aldığım hisse, hisse senetlerini elimde tutmaya başlardım. E, uzun vadede her türlü Hani bir kar edecekseniz büyük ihtimal iki kar etmiş olurdunuz. Ya ben öyle düşünüyorum. Ee, tabii ki gidip şey demiyorum, yüz bin liram var, yüz bin liranı mevduata yatır. İşte mevduattan sonra gelen parayla git ikinci çeyrek bilançosunda e, o düzeltmeyle beraber git hisse senetlerini al demiyorum. Ağırlık olarak diyorum, atıyorum, e, örnek veriyorum. yüzde yetmiş mevduata koy, yüzde otuz hisse senedine koy. Tamamen sana bağlı, senin yatırım anlayışına bağlı vesaire. E sen diyorsan ki ben bu hisse senedini alacağım, on sene tutacağım. O zaman çok da bir önemi yok yani açıkçası bu dediklerimin. Ama böyle işte kısa vadede kar elde etmeye çalışıyorsanız, ki çok önerdiğim bir şey değildir ama bir senede iki senede kar elde etmeye çalışıyorsanız, ciddi karlar elde etmeye çalışıyorsanız bu dediğimi yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Üçüncüsüne baktığımızda da ya şimdi anlamadığım bir kısım var gerçekten. Borsaya vergi geliyor, gelmiyor, geliyor, gelmiyor, geliyor. Ya Mehmet Şimşek'i aslında severim. Yaptığı işleri de severim. Tamamen siyasetten bağımsız olarak olarak söylüyorum. Rasyonel bir şekilde baktığımı, e, baktığımda söylüyorum. Yani şu ana baktığımda bir yere kadar doğru ilerliyor. Ama bu özellikle son yapılan Mehmet Şimşek'in söylemleri gerçekten hani yani bunu nasıl diyebilir vesaire dedim. Çünkü baktığımızda şimdi e, senin borsayı yüksekte tutman lazım bu süreçte. Üste tutman lazım. Özellikle şirketler açısından. Çünkü şirketler bu dönemlerde zorlanıyor. Kredi ihtiyaçları oluyor. Piyasa değerlerinin olabildiğince yüksekte kalması gerek ki kredibilite oluştursunlar vesaire vesaire. E sen gelip ben vergi getireceğim diyorsun. Borsayı düşürüyorsun. Vergi getirmeyeceğim diyorsun. Sonra bir daha vergi getireceğim diyorsun. E şimdi yani bir karar ver yani, bu kararsızlık çok kötü bir şeydir. Özellikle bu tür piyasalarda kararsızlık çok kötü karşılanır. Bir arttıracağım, bir vergi getireceğim, bir getirmeyeceğim. Getireceğim, getirmeyeceğim. Baktığımızda vergi gelmesi çok çok önemli bir durum mu? Hayır değil. Ama piyasa etkileniyor mu? Çok ciddi derecede etkileniyor tabii ki. E baktığımızda kripto paralara yüzde sıfır virgül sıfır dört oranında bir işlem vergisi uygulaması planlan, planlanıyormuş. Zaten e, artık bu yasalaştı. Ama bu yasaya ek olarak bir işlem vergisi getirilecek. Hani daha vergi getirilmedi. E baktığımızda yüzde sıfır virgül sıfır dörtlük bir vergi işlem başına. Bakıyorum şimdi ben yüz bin liralık bir işlem yaptığımda bölü yüz çarpı sıfır virgül sıfır dört benim sadece kırk liram gidecek. Yani böyle yüzde on beş, yüzde yirmi, yüzde yirmi beş öyle bir vergiden bahsedilmiyor. Düşük bir vergi. Sonuç itibariyle ama ya bu bu arada sadece Borsa İstanbul'da da değil. Diğer bu borsalarda da bunun vergisi alınır, işlem vergisi alınır. Ama çok çok daha düşük olur ama yüzde sıfır virgül sıfır dört olmaz, yüzde sıfır virgül sıfır iki olur. Bizde biraz daha fazla işlem vergisi ama çoğu borsada işlem vergisi vardır. Ciddi miktarda olmasa da. yüzde elli, yüzde kırk asla olamaz zaten. E, kriptoya da yüzde sıfır virgül sıfır dört getirildiğinde maksimum borsaya da gelecek vergi oranı budur. Ki ben şöyle düşünüyorum, çok daha düşük olacaktır. Nedenine geldiğimde sen şimdi kripto varlıklara yatırım yaptığında hani ülkene aslında E, bir katkın olmuyor ekonomik olarak. Ama sen gidip Türk şirketlerine yatırım yaptığında, özel sektöre yatırım yaptığında, yani aslında Türkiye'ye yatırım yaptığında, devletin de sonuçta bu yararına, milletin vatanına yararına bir şey yapmış oluyorsun. E bu durumda da tabii ki kriptodaki vergi ile borsadaki vergi büyük ihtimal bir olmayacaktır. Ama maksimum borsadaki vergi bana göre yüzde sıfır virgül sıfır dört olacaktır. Bunu geçeceğini ben düşünmüyorum ki daha da düşük olacaktır diye düşünüyorum. Yani böyle yüzde on beştir, yüzde yirmidir, yüzde yirmi beştir öyle bir vergiden bahsedilmiyor. Ama sonuç olarak sen vergi gelecek dediğinde borsa tabii ki kötü etkilenecek. Hani bunu bilmek için öyle çok çok üst bir zeka seviyesine ihtiyacı yok kimsenin. Herkes bunu biliyor zaten. E sen bunu bile bile yapıyorsan hani burada hani ben anlam veremiyorum neden bu yapılıyor. Hani çünkü borsanın düşmesi gerçekten hani devletin ve vatanın e, yararına olan bir durum değil. Ondan bahsediyorum. Ya bilmiyorum gerçekten ama yani dediğim gibi hani bu vergi durumundan çok korkmayın ama dediğim gibi hani böyle Mehmet Şimşek gelip işte vergi gelecek gelmeyecek gelecek gelmeyecek gelecek gelmeyecek derse e tabii ki bir aşağı bir yukarı bir aşağı bir yukarı sallar borsayı. Ya bu da çok doğal bir durumdur yani. Borsa, Mehmet Şimşek'in bunu demesi değil borsanın bu şekilde sallanması. Ama sonuç olarak vergi paketi Borsa İstanbul'a geldiğinde çok ciddi bir vergilendirmeyle karşılaşmayacağız. Şimdi bunu da anlattığıma göre e, şuradan şunu da kapatayım. iki bin yirmi dört Temmuz hisselerine gelelim. Tofaş, Gürsel, Vakko, e, Benta, Şeker Finansal Kiralama, Tüpraş, İskenderun Demirçelik, Pegasus, Galata Wind, e, Pegasus yerine Türk Hava Yolları da tercih edebilirsiniz belki. E, Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı, Tüpraş ve Koç Holding. Özellikle Tüpraş, yani şu an buradaki ağırlıkları ben hepsi eşit olarak sayıyorum. Ama kendinize göre bir ağırlık düzenlemek istiyorsanız Koç Holding, Tüpraş, e, iki tane Tüpraş koymuşum. Şöyle bir tane Tüpraş'ı hemen uçuralım şu kısımdan. Şu şekilde. Kusura bakmayınız. E, baktığımda Koç Holding, Tüpraş, İskenderun Demirçelik, bu üç hissede ağırlık arttırmak mantıklı olacaktır. Yani şundan bahsediyorum. Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda yüzde beş ağırlığınız varsa Koç'ta yüzde on olabilir mesela. Hepsine eşit ağırlık verirseniz bir problem olur mu? Olmaz. Ama ben yapmış olsaydım Koç Holding, İskenderun Demirçelik, Tüpraş bu üç hisse senedine özellikle daha fazla ağırlık vermeye çalışırdım. E ondan sonra ağırlık vereceklerim ne olurdu? Uzun vadeli düşünüyorsam Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı tercih ederdim. Tofaş'ı tercih ederdim. E, Gürsel'in mesela ağırlığı biraz daha düşük olabilir çünkü biraz daha bebek bir şirket. Hani dediğim gibi bu sizin risk algınıza göre değişiyor. Ama temel olarak baktığımızda bunlar. Yani Avrupa Kent Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı uzun süredir yataydı zaten. Yani fiyatlamasını bekliyorum. Ee, ne üzüyor ne üzmüyor. Hani gidiyor geliyor o da. <laughs> Aynı endeks gibi. E, baktığımızda Koç Holding'e az önce bakmıştım. iki yüz on yedi lira seviyelerinden sürekli bir tepki aldığını görebiliyoruz. Yani en düşük gördüğü iki yüz on iki lira seviye. O yüzden tam bu kısımlardan alım yapmak mantıklı olabilir. Onun dışında Tüpraş'a geldiğimizde de aynı şekilde yüz altmış iki lira seviyelerinde uzun zamandır yatayda kaldığını, bunun da altına kolay kolay gelmediğini görüyoruz.
İskenderun'a baktığımızda da e, şöyle aylık grafiğini açalım. Senelik grafiği testere gibi çünkü. Aylık grafiğinde de yani yüzde iki buçukluk bir zarar ettirdi. E, buradan aslında alım yapmak mantıklı olabilir diye düşünüyorum. Çünkü yüzde iki buçuk zarar ettirmiş. E, Ereğli'ye bakıyorum. yüzde üç buçuk kar ettirmiş. Yani İskenderun biraz altında kalmış Ereğli'nin ki İskenderun'un şu an getirdiği bilanço piyasa değerine göre açıkçası Ereğli'ye göre daha iyi. E, ama tabii ki Ereğli'nin fazla fiyatlanmasını anlayabiliyorum. Çünkü sonuçta çok çok iyi bir temettü hissesi ve ileride de insanlar temettü almak için Ereğli'yi tercih edebiliyor. Bunu uzun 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 anlattım zaten. E, tekrardan anlatmak istemiyorum ama dediğim gibi İskenderun Demirçelik hani uzun bir süre yatayda kaldı. O yüzden e, devam edilebilir diye düşünüyorum İskenderun Demirçelik'te. Onun dışında da farklı söylemem gereken bir şey var mı diye düşünüyorum. Söylemem gereken farklı bir şey yok. Yani en şey endeks şu aralar böyle bir aşağı yukarı aşağı yukarı gidecektir. O ikinci çeyreğe kadar öyle düşünüyorum. E, bu sürede tabii ki mevduatta parayın, paranın bir kısmını tutabilirsiniz. E, veya işte ben uzun vadeli düşünüyorum derseniz bu kısımlarda toplamak ve özellikle ikinci çeyrekten sonra toplamak mantıklı olacaktır hisse senetlerini. Ama temele baktığımızda da Allah'a şükür iyi durumdayız. Yani endeksi de dörde katlamışız. Ee, kötü değil kesinlikle. Yani çoğu portföy yönetim şirketi iki buçuğa üçe katlıyor. Yani dört katına çıkarmamız, bir de özellikle yönetim ücreti de ödemememiz e, bizim açımızdan güzel oldu. Onun dışında da farklı bir şey söylemeyeceğim. Yakında bir temettü videosu da çekeriz. Herhangi bir sorunuz varsa yorumlarda kesinlikle belirtebilirsiniz. Katılmadığınız bir nokta olur, bir eleştiriniz olur vesaire, kesinlikle yorumlarda bekliyorum. Onun dışında da kanala abone olup videoyu beğenirseniz gerçekten bana büyük desteğiniz olur. Kendinize çok çok